Yayındayız hocam.
Yayındayız. Peki. Amacım e, şu tür matrisleri çalışmak. Bir cisim üzerine. Yukarıda her şey var. E tabi determinantı sıfır olmayacak. İki tersinde olsun. Yani ne demek determinant? Burası sıfır hep. Bunun determinantı tabii ki diagonalin çarpımı. Bu matris gruplarının bir özelliği vardır. Bunlara Borel, Borel alt grubu denir bunlara. B, B, N, K diyelim. K bir cisim olmak üzere. Bu yıldızların hepsi K cisminden ve tabii ki determinant da sıfırdan farklı. Eğer bir halka olsaydı bu determinantı tersine diyecektik. Ki matrisin tersi olsun. Ki grup olsun. Bunlar bunlar bir grup. Bunlar Borel alt grupları bunlar. Ee, daha çok K genellikle cebirsel kapalı alınır. Ee, K'nın cebirsel kapalı olmasında yarar var. Yoksa Borel alt grubu tanımına pek girmiyor. Ona örnek vereceğim birazdan size. Borel alt grubunun önemi şu. Bu e, cebirsel, K cebirsel kapalı olduğu zaman maksimal connected, nedir Türkçesi bilmiyorum. Connected yazacağım. Maksimal connected. Bağlantılı, evet. Bağlantılı. Hangi anlamda bağlantılı olduğunu muhtemelen bilmiyorsunuzdur. Ama bir, bir anlamda e, connected. Zariski topolojisi anlamında connected. E, bunun şu anlamı da şudur. E, şu, eşdeğer bir şey. E, sonlu endeksli alt grubu yok diyeceğim ama bu evet. Sonlu endeksli alt grubu yok diyebilirim. K cebirsel kapalıysa. Sonlu endeksli e, bundan başka öz, öz alt grubu yok. Galiba bu tanım doğru. Ama bunların eşdeğer olduğunu göstermek o kadar kolay değil. Peki, maximum connected, e, solvable. Yani solvable. Çözülür.
Alt grup. Bu alt grupların hepsi birbirlerine conjugate'tir. C L'nin içinde. Yani hiçbirinin diğerinden farkı yoktur. Bu ne bu? Bu bir taban seçiyorsun burada. Bir taban seçiyorsun değil mi? Öyle yazıyorsun. Başka bir taban seçersen de tabii ki benzer bir şey. Hepsi böyledir. Hepsi, hepsi böyle şey yapılır. Bu Borel'in teoremi ee, ve e, klasik grupların sınıflandırılmasına çok önemlidir bunlar. Dolayısıyla bunları çalışmak önemli. Ama burada K cebirsel kapalı olmak zorunda. Bunun doğru olması için. Eğer bağlant, bağlantılıyı almazsan daha başka maksimal çözülür alt gruplar var. Onu söyleyeyim size ne olduğunu. T N K da şu olsun. T N K eşittir. Bu aslında ne bu? Bu elemanlar ne? Tabii ki her matris biliyorsunuz ki bir otomorfi. Tersinde her matris pardon. Her matris bir endomorfi, tersinde de otomorfi. Yani vektör uzayının otomorfileri. Sıfır sıfıra götüren ve toplamaya ve skalerle çarpmaya saygı duyanlar. Burada bu matris tabii ki bir tabana tekabül ediyor. Buna E bir diyelim. E bir diyelim buna. Buna E iki diyelim ikincisine. Sonra E N diyelim buna. Şimdi ne yapıyor bu? E, bu, bu F bir endomorfi bu. Endomorfi tekabül ediyor. F E biri E birin katına götürüyor. E ikiyi de E bir ve E ikinin katına götürüyor. Lineer kombinasyonuna götürüyor. E üçü de E bir, E iki, E üçe götürüyor, değil mi? Ee, şöyle yapalım. V I, V, vektör uzayı V olsun. V eşittir K üstü N olsun. Ve kanonik tabanda yazdığımızı varsayalım bu E bir, E iki, E N'yi. Ee, şimdi V sıfır, sıfır olsun sadece. V bir sadece E bir üretilen şey, K E bir yani. Ondan sonra V iki K E bir artı K E iki falan olsun. Bu da en sonunda V N var. V N'de hepsi her şey. Bu tabii ki V sıfır V birin içinde, V bir V ikinin içinde, V N X bir değil mi? Bu böyle bir, bir zincir. Sıfır boyutlu, bir boyutlu, iki boyutlu, üç boyutlu ve bir diğer içinde. Böyle, böyle bir şeye, yani illa böyle, bu, buna maksimal bayrak denir. Maksimal bayrak. Böyle bir alt uzaylar silsilesine bayrak adı verilir. Yani burada maksimal bayrak, bu maksimal bu. Buradaki V sıfır, pardon, V ikiyi atsan, V beşi atsan o sadece bayrak olur o zaman. Ama küçükten büyüğe doğru giden alt uzaylar silsilesine bayrak denir. Bu da maksimal bayrak. Tabii ki her bayrak maksimal bir bayrağa çok farklı biçimlerde genişletilebilir tabii ki.
Değil mi? Bu ne yapıyor? Bu ne tür elemanlar bunlar? Bunlar öyle F'ler ki Phi diyelim bunlara. Öyle Phi'ler ki V'nin otomorflerine, yani G L V dedim buna. G L V. V'den V'ye giden tersine şeyler. Öyle Phi'ler ki Phi V'yi V'nin içinde. Yani aslında V'ye eşit olmak zorunda eğer tersine olacaksa. Değil mi? V, V'ye gitmek zorunda. Ee, bu matris biçimde yazılışı, bu da G L V'de yazılışı. Buna da B V diyelim. B V. Borel'sa B V. Burada iki türlü var. Bir tanesi üstü sıfır olanlar. Üstü sıfır olanlar var. Sadece diagonal olanlar. Ona da T N K diyoruz. Yani bu E bir E N bir şey, bir e, top bir e, eigenvektörler, öz vektörler. Ha bu arada, ha bu arada şimdi bu V'leri değiştirirsen başka bir maksimal alt alt. Bu bu tabii ki B V ama buna göre bu buna F diyelim bu flaga. Bu bayrağı F diyelim. Bu F'ye göre değil mi? F, F önemli burada. V ile önemli. Şimdi V ile değiştirirsen başka bayrak alırsan tabii ki gruplar otomorfik şey olacaklar. İzomorfik olacaklar. Fark etmez hangisini aldı. Bunun içinde sadece diagonaller var. Bir. Bir de diagonalde bir olanları var. Önce diagonale bakalım. Bunlar. Burası sıfır, burası sıfır. Tabii determinantı sıfırdan farklı olacak. Determinantı sıfırdan farklı olacak. Bu da demektir ki bu da demektir ki diagonaldeki hiçbir eleman sıfır değil. Öküzler. Ondan sonra bir de upper triangle var. Upper triangle. Strict upper triangle. U N K. Diagonalde bir olacak sadece. Yukarıda her şey sıfır.
Şey durumunu ayrı incelemiyor muyuz peki? Ee, diagonalde herhangi bir şey olsun.
Bunlar determinantlar tabii bunun determinantı bir olacak. Tabii ama bu determinantı bir olan, burada determinantı olan çok daha fazla var. Burada x al, x'in tersini al. Ya da bir koy, determinantı şey olan çok daha fazla var. Ve bunların tabii kesin, buna, bunlar e, strict upper triangular. Bu eğer phi ise ne yapıyor phi? Phi E biri E bire götürüyor. Değil mi? E bir E bire götürüyor. Yani E, E bir sabitleniyor. E ikiyi nereye götürüyor? E ikiyi bir şey kere E bir, E bir artı E ikiye götürüyor. E üçü nereye götürüyor? E üçü bir şey kere E bir, bir şey kere E iki artı E üçe götürüyor. Değil mi? Yani buna, buna phi dersek eğer, phi E bir eşittir E bir, phi E iki eşittir bir şey kere A bir kere E bir artı E iki, phi E üç eşittir B bir kere E bir artı B iki kere E iki artı E üç, değil mi? Çünkü burada bir var gördüğünüz gibi. Böyle. Ne yapıyor bunlar? Demek ki phi eksi bir, phi eksi identity yani. Bu E biri sıfıra götürüyor. Peki bu E ikiyi neye götürüyor? E iki eksi bir çıkarsak eğer E bir ile üretilen, değil mi? E bir ile üretilen vektörüne götürüyor bu. Bu. Bu, bu, bu nerede bu? Buna V sıfır mı? Bu V sıfırda, bu V bir'de değil mi? Sonra phi eksi I N E üç nereye gidiyor? Bu da V ikiye gidiyor. Bunu, bunu çıkarıyoruz buradan. Bu da E, V ikiye gidiyor. Yani ne yapıyor bu? Phi eksi özdeşlik nereye götürüyor? Phi eksi özdeşlik V i'yi V i eksi bire götürüyor. Aslında eşit ama iç-, içinde diyelim. V i eksi bire götürüyor. Ne? Yani bu, bu bayrağı, bu bayrağı phi eksi bir, bu bayrağı bir geri çekiyor. Demek ki biz ne defa yaparsak bunu phi eksi I n'yi n'inci kuvvetini al-, alırsak eğer, n eksi bir mi n mi? E, n'inci kuvvetini alırsak eğer V n birinci kuvvetinde V n eksi bire gidecek. Sonra V n eksi ikiye, en sonunda sıfıra gidecek.
Yani phi eksi I N nilpotent elemanlar. Matris grubunun nilpotent elemanları. Bu da buna, buna T diyelim, buna U diyelim isterseniz. Bir defa bunlar e, ki, kesişmiyorlar. Bir, bir de kesişiyorlar. Yani bu, değil mi? Diagonali bir ise eğer, üst tarafta da sıfır varsa sadece özdeşlik olur. Başka bir şey olmaz. Değil mi? Bunlar tabii ki bunun alt grupları. Bu da bir alt grup, o da bir alt grup. İşte alt grubu. Yani şöyle bir şey isterseniz. B bu da olsun. B N bu da olsun. B N K. Burada U N K var. Ve burada da böyle yapalım. T N K var. Kesişimlerinde sadece özdeşlik var. Başka eleman yok kesişimde. Bir, bir, yani birim fonksiyon. Ve kesişimleri bir, gördüğünüz gibi. Ve B de, e, bu arada U da normal. U da B'nin içinde normal. Niye normal? Niye normal? Ee, nasıl görebiliriz hemencik U'nun normal olduğunu? Ve şey yapalım bakalım. Bir tane fi aldık. Bu, U'dan, U'dan bir tane fi aldık. B'den de bir tane psi aldım. B'den de bir tane psi aldım. Şimdi şeye bakıyorum. Psi'nin tersi bileşke fi, bileşke psi'ye bakıyorum. Acaba bu U'da mı? U conjugation altında, eşleniklik altında e, sabit mi? Yani bu ne yapıyor? Bu ne demek o? V i'yi acaba V i eksi bire götürüyor mu? Bunu öte, öbür tarafa atarsak eğer fi bileşke psi V i acaba bunu psi V i eksi bire götürüyor mu? Psi'yi öbür tarafa at. Ama bu neydi? Psi nerede? Psi burada olduğu için psi V i'leri sabitliyor. Psi, psi V i eşittir V i. Yani acaba fi V i V i eksi bir içinde mi? Evet, çünkü fi burada. Normal bu. Ve e, üçüncü bir şey daha. E, U kere T eşittir B. Yani U ve T'nin ürettiği grup her şeyi şey yapıyor. Niye öyle? Niye öyle? Ee, bununla bunu çarptığı zaman ne oluyor? Önce önce buna, önce bunu al, sol tarafa bunu al, sağ tarafa bunu al. Burada sola U'yu yazmışım, sağa T'yi yazmışım ama fark etmez çünkü U normal olduğu için. Ha U T, ha T U fark etmez. Eşit birbirlerine. Bununla bunu çarptığı zaman ne oluyor? Ha. Tam tersine. Tam tersine. Gerçekten bu, bunu sol tarafa al. Bu ve bunu yaptığı zaman bu, bu, bu entry'yi buraya koyuyorsun.
Sonra ikinci entry'yi, ikinci girdiği buraya koyuyorsun. Gördüğünüz gibi her şeyi elde ediyorsun. Ha? Böyle bir özel, bu, bu durumda şöyle yazılır bu. Bu şöyle yapılır. B eşittir U semi-direct product yarım çarpım T böyle yazılır. Yani, tamam. Yani U ve T B'nin önemli komponentleri. Şimdi sizden istediğim bu T, T'nin özelliği ne? T'de T ne yapıyor? T T e, eigen, eigenvektörler. Yani E bir E N eigenvektörler oluyor değil mi? Onlar. E bir E N'nin eigenvektör olduğu e, tersinebilir, tersinir dönüşümler. Şimdi sizden sorduğum, istediğim, e, tabii bunların hepsi hepsi G L N K'nın içinde. Evet. Hepsi G L N K'nın içinde. Evet. T'si de, U'su da, B'si de hepsi onun içinde alt gruplar. Özel alt gruplar. Neye göre özel? Bir bayrağa göre özel. T tabii ki tabana göre. T tabana göre değişir. Tabanı değiştirirsen başka bir T elde edersin. Hepsi birbirine eşleniktir tabii ki tahmin edeceğiniz üzere. Peki şimdi sizden istediğim, buna da G diyelim isterseniz. T'nin G'deki normalizatörünü bulun. Yani öyle G diyelim. Öyle G'leri bulacağız ki G'den. G, T eşittir T G ya da G, G'nin tersi G, T G eşittir T. Bunları bulacağız. Grubu normalize edecek. Tamam. İlk olarak bunu bulun. Ondan sonra sonra eğer K cebirsel kapalı değilse bunun ne kadar yanlış olduğunu göstereceğim. Şu anda göstermek istediğim şey, connected'ı kaldırırsan eğer bu söylediğim şey doğru değil. Bu maksimal solvable alt grup olmaz. Daha büyük bir alt grup bulacağız. Çözülür. Bundan daha büyük olan. Sonra bu yapacağım şey, eğer K cebirsel kapalıysa connected bile alsan doğru olmuyor. Evet. Ne diyorlar?
Şimdi yo, yazmaya başlamış.
E, Borel alt grubunu anlatacağız zaten. Heisenberg cebiriyle bir alakası olabilir. Tabii Heisenberg cebiri, Heisenberg grubu daha doğrusu bu üçe üç matrisler olduğu zaman. Evet İbrahim doğrudur. Birazdan ona gireceğiz zaten. Ee, birazdan e, ortogonal gruplara gireceğim.
Bilmiyorum İbrahim. Evet, şimdi e, biraz ara veriyoruz. beş on dakika ara veriyoruz. T'nin normalizatörünü hesaplayın G'nin içinde. Kapatıyoruz. beş on dakika değil belki on beş dakika.